Evet arkadaşlar, depo avcıları olarak depoların, kömürlüklerin peşindeyiz. Başvuruda bulunduğumuz bir ablamız bunun resmini çekmiş. Ben de 500 lira teklif ettim. Anlaştık. Bakalım bundan neler çıkacak. Kaç para kazanacağız? Deposunu, kömürlüğünü aldığımız insanların hem ihtiyaçları olmayan eşyalardan kurtaracak hem de ek gelir kazanacaksınız. Siz de depoların, kömürlüklerinizin resmini çekin, bize atın. Gelip toplu hepsini alalım. Siz de ek gelir alın ve fazlalıklardan kurtulun. Birçok başvuru yaptığımız depo, kömürlük ve garajlar vermeyi kabul etti depolarını. Nasıl para kazanıyoruz ve kazandırıyoruz göreceksiniz. Depo avcıları kömürlüklerin peşindeyiz, depoların peşindeyiz. Bu yeni projede desteklerinizi bekliyoruz. Geri dönüşüm projemizde buradan çıkan madenleri, değerli eşyaları ve geri kullanabileceğimiz malzemeleri göreceksiniz. Hep birlikte bakacağız.